Doktor Burcu Aydın Özüdoğru bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam, günaydın TEPAV Direktörü.
Merhaba, günaydın. Sizlerle birlikte olduğum için ben de çok mutluyum.
Çok sağ olun. Yeni yazınız köşenizde hayırlı olsun. Onu da söyleyeyim. Evet. Yani aslında tam da gününe denk geldi. Hani ayarlasak böyle olmaz. <laughs> Çünkü buzdağının görünmeyen yüzü yazısının köşe yazısının başlığı kamu maliyesi bu taraf ve şimdi üst üste hem dün hem bugün adımlar atılmaya başlandı. Bugün de KDV hikayesi. İsterseniz yazıdan da yola çıkalım. Sonrasında bugünkü bu yeni artışları da konuşuruz. Vergilere ve harçlara ilişkin buyurun.
Evet, aslında ilettiğiniz üzere tam şu anda sizin konuştuğunuz konular üzerinde benim de bugünkü köşe yazım. Aslında ben uzunca bir süredir söylüyordum. Enflasyon, enflasyon diye biz konuşuyoruz ama diğer tarafta aslında suyun altında kalan buzdağının görünmeyen yüzün içerisinde kamu maliyesi var. Biraz önce sizlerin de bahsettiğiniz üzere aslında en önemli konulardan bir tanesi emeklilik ve sağlık sistemi kaynaklı kamu maliyesi giderlerin yeniden rasyonize edilme ihtiyacı ki emeklilik sistemi gerçekten inanılmaz büyük, devasa bir sorun. Çünkü aynen biraz önce sizlerin bahsetmiş olduğunuz üzere şu aşamada emeklilik sistemindeki prim alınan çalışan, kayıtlı çalışan sayısı toplam emekli nüfusunu sürdürülebilir bir yapıda finanse etme potansiyeline sahip değil. Ve işin en önemli konularından bir tanesi yapılan bu değişiklik hali hazırda yaşlanmaya başlayan bir nüfusla beraber karşı karşıya kalmamıza sebep oldu. Türkiye zaten OECD ülkeleri içerisine bakacak olursak en yüksek prim yüküne sahip ülkelerden birisi. Ama tabii bunun diğer tarafı da en yüksek kayıt dışı istihdama sahip ülkelerden biri. Zaten hali hazırda gerek istihdam piyasasında gerek sosyal güvenlik sisteminde, aktüeryal sisteminde kronik büyük sorunlar varken sisteme 2,5 milyon emeklinin eklenmesi, emeklilik aylıklarında yapılan gelir artışının nereden belli olacağı tam belli olmayan bu artışlarla beraber hem kamu maliyesi ve sosyal güvenlik sisteminin aktüeryal yapısında ciddi bir bozulma, hem de bunun en önemli bence yansımalarından bir tanesi de kayıtlı istihdamı olan, genç istihdamı olan bence baltalama ile birlikte gelecek. Çünkü şu aşamada özellikle primlerde yapılacak ek artışlarla beraber hali hazırda zaten çok yüksek olan kayıt dışı istihdam, düşük beyan ve tabii ki çok yüksek olan genç işsizlik oranlarını da çok olumsuz bir şekilde etkileyecek çok yapısal ve çok büyük bir sorun. Bu bence en önemli, buzdağının altında çözülmesi çok zor sorunlardan birisi. Bir diğer sorun da vergi sistemi. Vergi sistemi derken herkes işte vergi oranları diye düşünüyor ama bizim sorunumuz vergi oranları değil, bizim sorunumuz vergiye uyum ve vergi istisnalarının aslında gelir adaletini bozucu bir yapıda olmuş olması.
Burada işte özellikle finansal ürünlerin vergi dışında bırakılıyor olması, biliyorsunuz kur korumalı mevduattaki faiz gelirleri stopajdan muaf birçok şekilde aslında baktığımız zaman varlıklı kesimi vergi dışı bırakan adaletsiz bir vergi sistemi var. Ve bunun dışında en önemli konulardan bir tanesi de aslında vergi oranlarının düşük olmamasına rağmen Türkiye'de çok düşük bir vergi tabanı var. Ki bundaki tabii en önemli sorunlardan bir tanesi de özellikle son 5 yıl içerisinde neredeyse her 2 yılda bir hayatımıza gelen vergi aflarıyla beraber vergi uyumunun giderek bozulmuş olması. Ki size şöyle bir rakam vereyim. Türkiye'de geçtiğimiz yıl toplam verginin milli gelir içerisindeki payı %15.9'du. Bu OECD ortalamasının, yani yüksek ülkelerden bahsetmiyorum, ortalamadan bahsediyorum. OECD ortalamasının 10 puan altında ki yeni vergi artışları özellikle kayıt dışı ekonomide bu kadar yüksek olduğu bir ekonomide vergi tabanını daha da daraltıcı bir etki de yapabilir.
Ki Burcu Hanım, şimdi yazınızda bu KKM yükünün, hazine üzerindeki yükün Merkez Bankası'na aktarılması bölümü de var. Yazıdaki şu tespit de bence çok önemli, işte vergi adaleti konusunda KKM'deki stopajın sıfır olması. Yani sonuçta kur koruma mevduatı yapanlar, mevduat yapabilecek parası olanlar. Bu döviz olur, TL olur ama parası olan kesim. Onu söyleyeyim, orada sıfır mesela. Bir de bu KKM yükü de hazineden bir tarafa, işte Merkez Bankası'na, çok kısa o konudaki değerlendirmenizi de rica ederim.
Tabii. Şimdi aslında finansal sistem üzerindeki vergi dışı bırakılma, özellikle işte mevduatlardaki alınan faiz geliri daha önce biliyorsunuz %15 oranında TL mevduatlar stopaja tabiydi ki %15 vergi oranı zaten asgari ücret ve komşuluğundaki en düşük bizim ücret oranımız. Aslında ne kadar büyük varlığınız sizin faiz geliri elde ediyor olursa olsun şu aşamada özellikle kur koruma mevduatta sıfır vergiye tabisiniz. Diğer tarafta asgari ücret komşuluğu ve beyaz üzerinde herhangi bir gelir kazanıyorsanız, yani alın teriyle vergi ödemek zorundaysanız siz artan oranlı bir vergi sistemine ve prime tabisiniz. Yani bu en büyük adaletsizliklerden birisi. Kur korumalı mevduat tarafına gelecek olursak, kur korumalı mevduatta en son özellikle son 1,5 ay içerisinde TL'deki çok hızlı değer kaybı kaynaklı çok yüksek kur ödemeleriyle biz karşı karşıya kalacaktık. Alaaddin Hoca'nın da aslında aktarmış olduğu üzere o biliyorsunuz Haziran'da yaklaşık 180 milyar liralık bir kur koruma farkı öngörüyordu ki Haziran aslında resmin iyi yüzü. Çünkü Temmuz ve Ağustos aylarında aslında açılan, yani 90 günlük 3 aylık mevduatlar içerisinde KKM mevduatlarının faiz getirisiyle, ortalama faiz getirisiyle kur farkına bakacak olursak aslında bu ödenecek fark yaklaşık iki katına çıkacak Temmuz ve Ağustos aylarında. Yani bizim aslında sadece yaz ayları içerisinde kur farkı kaynaklı yaklaşık milli geliri %3 civarında bir ek kur farkı yüküyle karşı karşıya kalma söz konusu var.
Şimdi burayla ilgili atılan adımlardan bir tanesi bu KKM'nin bütçeden çıkartılarak tamamının Merkez Bankası'na verilmiş olması oldu. Şimdi burada tabii tam net açıklama yapılmadığı için süreci nasıl işletileceğini bilmiyoruz ama iki tane opsiyon var. Birisi Merkez Bankası'nın bilanço genişletmeden kendi kaynaklarıyla ve eksiğini Hazine tarafından sermaye ihtiyacıyla beraber karşılanması. Bu tabii yükün bir kısmını 2023, bir kısmını da 2024 bütçesini öteliyor. Ama yük hala hazine üzerinde ve özellikle işte Merkez Bankası'nın 2024 yılında yapacağı kâr zarar hesabında yansıyacak bir şekilde aslında yıllara paylaştırılması olmuş olacak. Ama rakam çok büyük olduğu için tabii ki 2023 yılında mutlaka etkileyecek. 2024 yılında tabii ki tek avantajı ne olmuş olacak? Aslında enflasyon farkı eritilmiş olacak hazine maliyesi üzerinde. Ama diğer tarafta işte herkesin şüphelendiği, eğer bilanço genişletmeyle beraber KKM Merkez Bankası tarafından finanse edilirse bu hem şeffaflık açısından hem kamu kaynaklarına olan güven açısından hem de tabii ki enflasyon süreci içerisindeki en büyük aslında Merkez Bankası ve ekonomi yönetiminin elini zayıflatacak adımlardan birisi olacaktır. Bu çerçevede KKM'nin özellikle Merkez Bankası tarafından nasıl finanse edileceği, bunun hazineye yük getirmesi veya nasıl bir yük getirilmesi konusundaki resmin çok net bir şekilde ortaya konulmasını ben özellikle enflasyonla verilen mücadelede şeffaflık ve güvenilirliği artırma konusunda çok önemli olduğunu düşünüyorum. KKM konusundaki benim tespitlerim bu şekildeydi. Ama diğer tarafta bütçe içerisinde de çok hızlıca bir değinmek gerekirse aslında emeklilikte yaşa takılanlar, kamu personel düzenlemeleri, en son yaşanan kur, faiz ve enflasyon kaynaklı aslında çok ciddi bir yük var. Bu vergisel düzenlemeler ve KKM haricinde benim zaten 2023 yılı içerisinde bütçe açığının milli geliri oranını %10'u aşmasını bekliyordum ben yaptığım bütün bu açıklamalarla beraber, çalışmalarla beraber. Şimdi tabii ki bu işte KKM'nin bir kısmının bütçe dışına bırakılması ki oradaki bırakılacak mı onları da bilmiyoruz tabii şu aşamada, onlarda da çok ciddi bir opaklık var. Ama tabii vergi artışlarıyla beraber ki yeni yeni vergi artışları da gündemimize gelecek. Hala bütün bunlara rağmen yeni adımların gelmemesi halinde hala bizim çok ciddi bir bütçe açığı vermemiz söz konusu. Ki bunda da zaten verilmesindeki beklentinin de hazine tarafından da olduğunu zaten borç tavanı artışında da görüyoruz. Ki biliyorsunuz yaklaşık 1 trilyon lira yakın bir ek borçlanma talebi var şu aşamada. Ki benim zaten ilk yaptığım tahminde de bizim bütçe açığımız 2 trilyon lirayı aşıyordu.
<clears throat> Dediğim gibi para politikasına odaklandık.
Evet.
Şimdi gündem maliye politikası oldu bu düzenlemelerle. Tekrar hayırlı olsun hocam. Burcu Aydın Özüdoğru, Ekonomi Gazetesi'ndeki ilk köşe yazısı ve ilk bağlantıyı da bugün yapmış olduk. Güzel de denk geldi konumuza. İyi bir günler, iyi bir gün diliyorum size. Teşekkür ederiz.